Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evlerimi gezeceğim. Buralar neresi size göstereceğim. Haydi 1, 2, 3 başla. Bakın. Buralar şimdi. Allah, kamera düştü. Neyse hadi neyse. Bura merdiven. Böyle iniyoruz. Telefonun camı kırılmadı değil mi? Kırılmamış pek. Neyse, yorumumuza devam ediyoruz ve ağaç. Ağaç var. Ağaç. Bakın, güzel bir ağaç. Bura benim sandalyem. Mis gibi de sandalyem. Neyse. Haydi yolumuza devam edelim. Aa, bakın. Güzel mi? Güzel bir yer. Bura değil mi? Cennet gibi, cennet cennet. Beğeniyorum ben buraları kardeş. Ay, takıldım. Neyse. Bura bizim ev işte. Öyle güzelce eğleniyoruz. Bakın. Bakın. Buraların her tarafı da bizim yerimiz. Bakın evimiz. İşte mis gibi mini minnacık ev. Beğenen var mı? Neyse. Hadi neyse. Gezimize devam edelim. Size burada ne yaptığımı anlatayım mı? Mesela bir tane alımda kozalak topladım. Kozalak. Şimdi ben buralarda bir yerlerde geziniyordum. Acaba hangi videoyu yapsam, ne videosu yapsam diye. Birden bir baktım kozalak var. Kozalağı buldum, aldım. Ama daha önceki gün buldum, da aldım. Neyse. Şimdi size başka bir yanımdan daha da bahsedeceğim. Şimdi biz bu salıncağı daha yeni aldık. Tam bir gün önce aldık. Neyse haydi. Aa, bunlar da bizim komşumuz. Bakın komşumuz. İşte komşumuz. Ben biraz ses çıkarınca komşu ta buraya geliyor. Neyse hadi neyse. Neyse ki sesimi duymadı. Duydu galiba. Sürpriz! Burada bizim elektrik lambamız. Şu an pek de elektrikli değil. Bakın buraları daha ben yeni suladım bu hortumla. Neyse yolumuza devam edelim. Bakın. Oraları ben çizdim ama tam 2 yıl önce. 2 yıl önce de silinmesi lazımdı. Neden kalmış ki? Neyse hadi neyse. Arkadaşlar video çekiyor buralarda. Çok güzel değil mi? Ama o eski videoları çektiğim yeri de, yani İstanbul'daki yerleri de özlediyseniz beğeni, abonelik ya da yorum atabilirsiniz. Neyse. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Allah!